Ve salatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Abilerim, kardeşlerim, şu Uhud Dağı'dır. Şehitlik orası. Biraz sonra inşallah oraya gideceğiz. Orada Hazreti Hamza var, Abdullah İbni Cahş var, Mus'ab bin Ömer var. Hepsi orada. Burada Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem müşrikleri bertaraf etti. Ve biliyorsunuz hicretin üçüncü döneminde müşrikler ben olunca Muhammed'den mutlaka intikam alacağız diye dediler. Ve aleyhissalatü vesselam geldi. Kısa anlatacağım çünkü yağmur yağacak. Allah var inşallah bizi ıslanmayız.
Yo yağsın hoca, sen oku.
Öyle mi?
He.
Yağsın mı?
Yağsın.
Tamam. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam burada müşriklerin buraya toplandıkları duyunca, hani mallar topladıkları zaman, hani Allah Tebareke ve Teala malları topladıkları ayette şu şekilde buyurdu. İnnellezîne keferû İnnellezîne keferû yunfikûne emvâlehum yunfikûne emvâlehum liyasuddû an sebîlillâh feseyunfikûnehâ thumme tekûnu aleyhim hasratan ثُمَّ يُغْلَبُونَ وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِلَى جَهَنَّمَ يُحْشَرُونَ. O kafirler var ya, mallar topluyor değil mi? Toplasınlar bakalım. Ve bu topladıkları mallar onlara bir üzüntü olacak. En sonunda cehenneme gideceklerdir Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. İşte Ebu Sufyan'ın bütün mallarını topladılar. Ey Ebu Sufyan, senin mallarını alacağız ama Lat ve Uzze'ye ederim ki Muhammed'i bertaraf edeceğiz. Muhammed'den alacak olan malları sana vereceğiz diyorlardı. Ve malları topladıkları zaman buraya geldiler. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam ayet nazil oldu. İz gadavte min ehlike tebevve'il mu'minine alel kital. Ey Resulüm, hani sen bir gün evinden çıkarken, hani biz orada Gamame Mescidinin yanında orada toplandık ya, işte Allah Resulü orada böyle safları dizdi. Ne dedik? Sevad adında bir adam şöyle çıktı biraz geriye. Dedi ki ya Sevad ırca, çık, duymadı. Ey Sevad çık. Gene duymayınca şöyle böyle gitti şöyle. Dedi ki evce'etni ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü, karnımı acıttın ya Resulallah. Uridul kısas, ben kısas istiyorum. Herkes ya Sevad, bu Allah'ın Resulüdür. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki insanlık İnsanlıkta hiç kimse kimsenin üstünlüğü yoktur, ancak takvadır. İnne ekremekum indallahi etkakum. Ey Sevad, böyle gömleğini çıkardı. Gel ey Sevad, öcünü al. Şimdi ben de diyorum, hangi devlet başkanı böyle yapar şimdi? Kimse değil mi? E cildimizi soyarlar değil mi?
Yapamam.
Bilal abi. Her neyse.
Şimdi sana desek sen yapamam.
<laughs> Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a geldi, sopayı aldı ve yaklaştı yaklaştı Aleyhisselatü Vesselam'a, birden kucakladı ve öpmeye başladı. Neden yaptın ey Sevad ya Resulullah diyor. Son anım sana dokunmak istedim ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayır duasını aldı. Müminler buraya geldiler ve pusu kurdular.
Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam şu tepeye elli okçu Said bin Cübeyr komutanlığında burada yerleştirdi. Ve dedi ki onlara, ölsek de dirilsek de, yani hatta uçan kuşlar, kargalar etlerimizi bile paramparça ettiğini görseniz buradan ayrılmayın. Tamam dediler. Ve buradan çıktıkları zaman elli kişi burada yerleşti ve müşrikleri bertaraf ettiler. Halid İbn Velid ne yapacak, daha Müslüman olmamıştı. Ne zaman ki oradaki tepedekiler burada böyle ganimetleri görünce e, alttakiler ganimet topluyor, üsttekiler almıyor. Dediler ki biz de alalım, zaten savaşı kazandık. Ne zaman orayı bırakınca Müslümanların o savaş düzenini bozuldu. Ve Halid İbn Velid şöyle arkadan dolanıp Müslümanların belini kırdı. Allahu Ekber. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin başına bir kılıç darbesi geldi. Yani أَتَقْتُلُونَ رَجُلًا أَنْ يَقُولَ رَبِّيَ اللّٰهِ أَتَقْتُلُونَ رَجُلًا أَنْ يَقُولَ رَبِّيَ اللّٰهِ. Rabbim Allah'tır dedikleri için bir peygamber mi öldürüyorsunuz ey kafirler? Şimdi Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ya, اَشْقَ النَّاسَ مَنْ قَتَلَ نَبِيًّا اَوْ قَتَلَهُ نَبِيًّا. İnsanların en alçağı, en bedbahtı, en katili, en zalimi Nebi onu öldüren veyahut da kendisini Nebi öldüren, Nebi öldüren de diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, pusu kurmuştur ve Müslümanlar böyle artık ganimet sevdasını kapılınca Halid İbn Velid döndü ve Müslümanları burada saldırdı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kılıçlar üzerine geldi. Mus'ab bin şöyle bir daire vardı böyle ve bunların arasında Mus'ab bin Umeyr vardı. Allahu Ekber. Müslümanlar teker teker şehit oluyor. Teker teker. Çünkü herkes Ömer dağıldı, herkes kaçmaya başladı. Çünkü Allah Resulü onlara dedi ki oradan ayrılmayın ey ashabım, ama dinlemediler. Ceza olarak da Allah bunu tattırdı onlara. Hal böyle iken artık Mus'ab bin Ömer Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme benzediğinden dolayı etrafında böyle koruyordu. E, sancağı elinde tutmuş ve birden o e, Ekreme bin e, Müşrik'in e, Ekreme ne bir adam vardı müşrik, geldi Mus'ab bin Ömer'i Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zannetti ve bir kılıç darbesiyle kolunu kopardı. Sancak düşmeden o bir eline yakaladı, o bir, bir darbe o bir eline, yine düşmedi. Ta böyle sancağı kucakladı, ardından bir mızrak darbesiyle onu şehit etti. Hal böyle iken Mus'ab bin Ömer şehit olurken şunu okuyordu. وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ أَفَإِنْ مَاتَ أَوْ قُتِلَ انقَلَبْتُمْ عَلَى أَعْقَابِكُمْ وَمَنْ يَنْقَلِبْ عَلَى عَقِبَيْهِ فَلَنْ يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ.
Muhammed ancak Allah'ın Resulüdür. O ölse veyahut da yani öldürülse siz ökçünüze yani diniz geri öyle müşrik dininize döneceksiniz. Kim böyle yaparsa Allah'a bir zarar veremez. Ve seyeczillahu şakirin. Allah sabredenleri burada mutlaka mükafatlandıracaktır. Mus'ab bin Umeyr şehit olmuştur. Ama nasıl Allahu Ekber. Ta ki şeye geldiler. Nereye? Onu kefenlemeye. Mus'ab bin Umeyr zengindi. Annesi holding idi. Ya Mus'ab git sana Muhammed elbise versin diyordu. Git seni doyursun diyordu. Ve Mus'ab bin Umeyr Müslüman olunca bir gün Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam mecliste böyle otururken birden Mus'ab girdi. Elbiseler yamalı, yırtık, ayak, yani ayağında ayakkabı yok. Allah Resulü şöyle baktı. Ey Mus'ab gel buyur ey Mus'ab. Elhamdülillahillezî gayyerel ahvâli min halin ila hal diyor. Bir halden hale insanları değiştiren Allah'a hamdolsun dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve burada biliyorsunuz Mus'ab Ümeyr Darul Erkam'da orada tedris etti. Tevhid, fıkıh ve ilk Medine'ye atanan öğretmen Mus'ab bin Umeyr oldu. Bir yıl orada kaldıktan sonra geri dönünce ilk önce Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yanına uğrayınca annesi buna çok kızdı. Ey Mus'ab, vallahi yemek yemeyeceğim, su içmeyeceğim ve böyle kendimi öldüreceğim. İnsanlar da katil ummihi yuayyirunek. İnsanlar seni annesini öldüren, annesini öldüren o genç seni alacaklar. Ya ummi diyor, ey anacığım, boşuna yorulma ey anacığım. Vallahi ben Resulullah'ın peşinden ayrılmam ya ummi diyor. Boşuna yorulma ya ummi diyor. Ve bakınız annesi müşrik olmasına rağmen kiminle konuştuğunu iyi biliyor Mus'ab bin Umeyr. Şimdi babamız La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyor. Bazen edepsizlik yapıyoruz değil mi? Moruk, koca karı ve bu şekilde maalesef bazı gençlik. Adam müşrik. Buna rağmen ya ummi diyor, ey anneciğim. Baktı böyle annesi çözüm yok ve artık o açlık şeyinden vazgeçti. Hal böyle iken ta ki Mus'ab bin Umeyr burada işte şehit olunca tabii ki holding diye ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam baktı böyle. Kefen bulamadılar. Adam holdingti, zengindi. En güzel elbiseler, en güzel mücevherler takıldı, takardı ama öldüğü zaman ona bir kefen bulamadılar. Böyle bir hırka, başını örtüyorlar, ayakları açılıyor. Ayakları açılıyor, başı örtülüyor bu şekilde. Ondan sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kucakladı, ağladı ve gömdü. İşte Mus'ab bin Umeyr'in yeri orasıdır. Hamza orada, Abdullah bin Cahş orada ve şimdi inşallah oraya gidip duamızı yapalım. Çıkmak isteyen çıkalım mı? Bir on dakika ne dersiniz? Buraya gelmişken çıkalım mı? Uhud kısacası bu şekildedir. Yağmur yapmadan.